Hoş geldiniz. Bugün sizin için e, Sasa'daki son duruma ve piyasaların genel havasına biraz daha yakından bakacağız. Şöyle bir ekrana bakınca Sasa için pek de keyifli bir gün olmamış yine, değil mi? Endeks de benzerdi sanki.
Evet, maalesef öyle. Yani sadece Sasa değil, Borsa İstanbul genelinde satıcılı bir hava vardı. Şimdi bu düşüşlerin arkasında ne var? Ee, özellikle Sasa için kritik seviyeler nereler? Biraz onları konuşalım istiyoruz. Amacımız bu verileri sizin için anlaşılır kılmak.
Hemen Sasa ile başlayalım o zaman. Kapanış üç lira bir kuruş, neredeyse günün en dibi.
Evet, yüzde üç virgül yirmi ikilik bir kayıp var günlük bazda, yani on kuruşluk bir düşüş. Az değil.
Özellikle o Eylül'deki dört lira kırk kuruş zirvesinden sonraki düşüş hani iyice belirginleşti sanki, satış baskısı devam ediyor gibi.
Kesinlikle teknik tarafa baktığımızda R S I dediğimiz o göreceli güç endeksi otuz iki seviyesine kadar gerilemiş durumda.
Yani aşırı satım bölgesine yaklaşıyor muyuz? otuz altı idi sanırım o bölge.
Aynen öyle. otuz e, seviyesinin altı aşırı satım kabul ediliyor. Yani teorik olarak buradan bir tepki alımı gelme potansiyeli var. Ama tabii piyasanın genel havası bu kadar bozukken tek bir göstergeye bakıp hemen atlamak da riskli olabilir.
Özellikle son düşüşlerdeki hacim de biraz ürkütücü değil mi? Satışların güçlü olduğunu gösteriyor sanki.
Evet, hacim de satış tarafında yoğunlaşmış görünüyor. Bu da baskının gücünü teyit ediyor.
Şu an en çok konuşulan seviye sanırım bu üç T L. Burası çok kritik değil mi?
Hem de nasıl?
Geçmişe bakınca Temmuz-Ağustos aylarında da burası tutmuş hisseyi.
Evet, orası hem psikolojik bir eşik hem de teknik olarak önemli bir destek bölgesiydi.
Yani şimdi burası test ediliyor. Kırılırsa ne olur? Satışlar daha da hızlanır mı? Ya tamam ya devam noktası gibi duruyor biraz.
İşte endişe o yönde. Bu üç T L seviyesinin altında kapanışlar görürsek, maalesef satış baskısının artması ve daha alt seviyelerin hedeflenmesi e, beklenebilir. Yani takipteki en önemli eşik kesinlikle burası.
Bu analizleri sizin için derinlemesine yapmaya çalışıyoruz. Eğer bu içerikleri faydalı buluyorsanız küçük bir ricamız olacak. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Piyasanın geneline de bir bakalım isterseniz. BIST yüz endeksi de günü yüzde bire yakın bir kayıpla on bin iki yüz puan civarında kapattı.
Gün içinde on bin üç yüz ellileri görmüştü ama tutunamadı orada.
Evet, sabah bir deneme oldu ama öğleden sonra satışlar geldi. İşlem hacmi fena değildi, yaklaşık yüz on beş milyar T L civarında. Ancak bu hacmin daha çok satış tarafında olması piyasadaki o tedirginliği gösteriyor aslında.
Sasa'nın içinde bulunduğu sanayi endeksindeki zayıflık da ona ekstra baskılıyor olabilir mi?
Tabii ki sektörel etki de önemli. Sanayi endeksi genel olarak zayıf seyredince sasa gibi hisseler de bundan olumsuz etkileniyor.
Peki bu satışların somut bir nedeni var mıydı bugün? Hani önemli bir kap haberi falan düştü mü piyasaya? Elimizdeki verilere göre pek öyle bir durum yok gibi.
Hayır, direkt piyasayı sarsacak e, ani gelişen olumsuz bir haber akışı yoktu aslında. Ama genel bir tedirginlik var. Bir yandan gözler haftaya açıklanacak T C M B faiz kararında, malum son enflasyon verisi beklentilerin üzerindeydi. Bu da bir miktar temkinli duruşa neden oluyor.
Bir de dışarısı var tabii.
Aynen öyle. Küresel tarafta da hava pek parlak değil. A B D piyasaları satıcılı başladı. O Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek tutacağı endişesi hala devam ediyor.
Avrupa borsaları da eksi kapattı sanırım.
Evet, DAX falan hep eksideydi. Bir de üzerine Brent petrol var. seksen beş doların üzerinde hala. Bu da bizim gibi enerji ithal eden ülkeler için maliyet demek, enflasyon demek. Yani pek yardımcı olmuyor o tarafta.
Yani hem içerideki beklentiler hem küresel rüzgarlar ikisi birden biraz ters esiyor anlaşılan.
Tam olarak öyle. Tek bir nedene bağlamak zor. Birçok faktörün bir araya gelmesi bu tabloyu oluşturuyor. Bu tür dönemlerde gelişmeleri yakından takip etmek e, gerçekten kritik. Analizlerimizi kaçırmamak için abone olmayı ve o bildirim zilini açmayı düşünebilirsiniz. Yorumlarınızla tartışmaya katılmanız da bizi mutlu eder.
Anlaşılan o ki elimizdeki verilere göre bu düşüşlerin tek bir basit açıklaması yok. Yerel ve küresel birçok etken bir arada. Bu da sanırım piyasada sabırlı olmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Hani borsa sabır işidir derler ya, belki de bu dönemlerde daha çok geçerli.
Çok doğru bir nokta. Özetlemek gerekirse kritik noktalar belli aslında. sasa için üç T L destek seviyesi hayati önemde, buranın tutup tutmayacağı ilk izleyeceğimiz şey. Yakın dönemde de hem T C M B'nin hem de Fed'in vereceği mesajlar piyasanın yönü açısından belirleyici olacak gibi duruyor.
Son olarak şunu da ekleyelim belki, borsa inişli çıkışlı bir yolculuk. Özellikle böyle dalgalı zamanlarda panik yapmamak, soğukkanlı kalmak genelde en iyi strateji oluyor. Ani kararlar zarar getirebilir.
Kesinlikle. Kapanışı yaparken de aklınızda bir soruyla bırakalım sizi. Mevcut ekonomik konjonktürde, yani hem içerideki hem dışarıdaki bu atmosferde sizce yatırımcılar risklerini nasıl yönetmeli? Bu düşüşler acaba bir alım fırsatı mı sunuyor yoksa daha derin bir düzeltmenin sadece başlangıcı mı? Üzerine biraz düşünmeye değer.